Bunun için kardeşlerim, bu hayatta en büyük imtihanımız İsrail değil IMF'dir. Para bizim en büyük imtihanımızdır. Çünkü bu para denen şey hac da bununla yapılıyor. Cami de bununla aydınlanıyor. Yemek bununla yeniyor. Rabbim böyle bir düzen kurmuş. Şu dünyada su da lazım, toprak da lazım, ev de lazım ama güneş olmazsa bunların hangisi işe yarıyor? Hiçbiri işe yaramıyor. Güneşi biz hiç nimetten bile saydığımız yok ama bir saat kaybolsa dünyadan güneş, tutulma mutulma değil yani. Kaybolsa gitse nauzubillah hepimiz ölürüz. Sürünürüz. Su gibi, güneş gibi aziz şeyler bunlar. Bu sebeple kardeşlerim, ne tarafa kılarsan kıl, kıl şurada iki rekat namaz diyebiliyorsan al paranı git, nasıl olursa olsun diyebilirsin. Namazda kıble arayan, o ciddiyete sahip olan, kıblesi olan helal para alacak. Kıblesi olmayan için hiçbir sıkıntı yok. Demet demet onun olsun. Onun olsun. Kıblesi olanların bu derdi var. Kıbledeki ciddiyetin kadar. Biraz eğri, biraz sağa, biraz sola yapabiliyorsan biraz faiz, biraz hile, biraz rüşvet gider. Ona bir şey demem bak. O caiz. O caiz. Biraz sağa, biraz sola kılan için biraz faiz, biraz rüşvet yok bir zararı. Gençlik hakkı olsun onun. Cehenneme de abone lazım çünkü. Kıblen varsa sadece Kabe'ye, hem de tam mültezem tarafından, Hacerül Esved tarafından tutunurum ben diyorsan, milyarda bir de olsa haram karışmayacak parana. Bunun için kardeşlerim hiç tereddüt etmeden, hiç bir kitaba bakmaya gerek kalmadan diyorum ki, iyi çocuk, salih evlat yetiştirmek isteyen helal para kazansın. Ben dua ettiğimde kabul etsin Rabbim isteyen helal para kazansın. Paramız ve para kaynağımız helalleşmedikçe ne hac, ne oruç, ne Ramazan'da mukabele, ne de diğer ibadetlerimiz alnımızın akıyla meleklere teslim ettiğimiz dosyalar olmayacak kıyamet günü. Ne gibi bu? Su ne kadar temiz olursa olsun, müthiş su, dünyanın en güzel suyu, bir bardağa milyon dolar diyelim. O kadar kıymetli bir su. Bunu daha önce bir şey için kullanılmış kirli bir bardağa döktüğünüzde o suyun o özelliği kalır mı? Hangi su kirli reçel kullanılmış, reçellenmiş bir tabağa konunca aynı su olarak içilir? Bardağından etkilenmeyen, kabından etkilenmeyen su olur mu? Hangi ibadeti, hac olsun, namaz olsun, haramla, faizle, rüşvetle, hileyle kirletilmiş boğazdan ve mideden geçirdikten sonra o ashab-ı kiramın yaptığı ibadet olur. Kul hakkı bulunan bir bütçede, bir maaşta Kamu hakkı bulunan bir maaşta bu sorun varken, o maaşla yetiştirdiğin çocuklarından ne bekleyebilirsin sen? O ağızla yaptığın duayı kime kabul ettireceksin?